Yaraladın beni, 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 beni. Karaladın beni, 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 beni. Yaraladın beni, beni, oy. Anadan ayrı, ayrı, babadan ayrı, bir de yardan ayrı kaldım. Hepsinden acı, oy, hepsinden acı. Anadan ayrı, ayrı, babadan ayrı, bir de yardan ayrı kaldım. Hepsinden ayrı, oy, hepsinden acı. Bu türkünün makamına göre başından gelmiş geçmiş olanlara Allah sabırlıklar versin. Allah hayırlı günler versin. Dinleyenlere de teşekkür ederiz.